Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hayvan oyuncaklarımızı tanıtacağız. İlk önce geyikten başlayalım. Böyle geyik var. Böyle. Gördüğünüz size. Bir tane zebra var. Siyah beyaz zebra. Bir tane ayı var. Böyle ayı oyuncağı. Bir tane kaplan var böyle. Kaplan var var. Bir tane daha kaplan var böyle. Yamuk, yamuk kaplan. Bir tane böyle inek var. Mü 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 der. Bir tane gergedan var. Gergedan. Bir tane küçük aslan var. Baksana, küçük aslan küçük değildi. Bir tane timsah var. Böyle. Bir tane daha timsah var. Kocaman ki. Bir tane çita var. Çita. Şunu kenara alayım. Bir tane aslan var. Böyle aslan. Bir tane de zürafa var. Bir tane su aygırı var. Böyle. Bir tane daha gergedan var. Aslında bir tane daha vardı da onu bulamadım. Bir tane kaplan var. Kutup ayısı var. Bir tane daha kutup ayısı var. Bir tane de aslan var. Bir tane daha kaplan var. Arkadaşlar, bu ne? Bilmiyorum. Adını söyleyebilirsiniz yorumlarda. Bir tane de çita var. Bir tane de geyik var. Arkadaşlar, deniz canlılarının oyuncaklarını da tanıtacağım. Bu videoya 10 like gelirse oyuncakları tanıtacağım. Like atıp abone olduysanız görüşürüz.